Arkadaşlarım merhaba. Daha önce biliyorsunuz size prodüksiyonla birlikte çekmiş olduğumuz videoları yayınlıyorduk ama bu Kartalkaya yaşanan büyük facia sebebiyle ara video olarak bunu cep telefonundan bir video çekeyim ve size bir bilgilendirme yapayım istedim. Bu sebeple çekiyorum bu videoyu. Biliyorsunuz bu yangın hassasiyetim noktasında pek çok meydana gelen orman yangınları başta olmak üzere pek çok konuda video çektik ve yayınladık. Tevafuktur ki Kartalkaya Otel yangınından bir hafta öncesinde de bir video çekmiştik. O çek- çekmiş olduğumuz videoda da Los Angeles'ta meydana gelen yangınlardan çıkarmamız gereken dersler var demiştik ve Antalya ve civarındaki orman alanları içerisinde özellikle kurulu olan otellerin yangınla ilgili olarak gerekli tedbirleri ivedilikle alması hususunda bu noktada Büyükşehir Belediyesi'nin gerekli hassasiyeti göstermesi noktasında uyarılarda bulunmuştuk. Tam bu uyarıların akabinde hemen birkaç gün sonrasında Kartalkaya'da felaket meydana geldi. Yani korkunç bir yangın, yetmiş dokuz ölü, hala incelemeler devam ediyor ve karşılaşmış olduğumuz manzara gerek insanlık açısından gerek yaşamış olduğumuz hissiyatlar açısından izah edilebilir değil, açıklanabilir değil. Yani büyük bir çöküntü, yıkıntı yaşıyoruz içimizde. Peki bunların hepsinin temel sebepleri neler? Bu işin sorumlusu kim sorusunun cevabını vermemiz lazım. Bu noktada televizyonlarda bol miktarda değişik yorumlar izliyorsunuz. Teknik açıdan değerlendiren var, siyasi açıdan değerlendiren var, bir sürü değerlendiren var ama ben şimdi kimsenin hiç değerlendirmediği başka bir açıdan konuyu değerlendirmek istiyorum. Şimdi binaların yangından korunmasına dair yönetmelik arkadaşlar yayınlandığı ilk zamandan beri bir gelişim gösteren bir yönetmelik oldu. Bir iki bin yedi yönetmeliği vardır ki iki bin yedi yönetmeliği Bayındırlık İskan Bakanlığı döneminde Yüksek Fen Kurulu tarafından hazırlanmış çok kapsamlı bir yönetmelik. Ancak bu kapsamı olmasına rağmen yeterli görülmedi ki iki bin dokuz yılında çok daha aşırı derecede geliştirilmiş bir yönetmelik yayınlandı. Buradaki aşırı kelimesini bir şey olarak değerlendirmeyin. Sadece teknik anlamda yapılacak iş ve işlemlerin geliştiği bir yönetmelik olduğunu ifade etmek için kullanıyorum. Bu yönetmelik arkadaşlar, yani iki bin yedi yılındaki yönetmeliğe göre bir yapıyı yapmanızın maliyetiyle iki bin dokuz yönetmeliğine göre yapı yapmanın maliyeti arasında emin olun bire üç fark var. İnşaat maliyeti açısından söylüyorum. Bu ilave yaptırımları ortaya getiriyor. Binaların yangından korunmasına dair yönetmeliğin geçici maddelerine bakınız. Yönetmelik yayınlandığı tarihte yürürlüğe girer. Birinci madde, ikinci maddesinde de şunu söyler. Bu yönetmelik yayınlan, yürürlüğe girmesi itibariyle geçmiş dönemde yapılan yapılar bu yönetmelik hükümlerine uygun bir şekilde yapılarını yenilemek, tedbirlerini buna göre almak zorundadır der. Yani bir başka deyişle iki bin dokuz yılı öncesinde yapmış olunan yapıların tamamının iki bin dokuz yönetmeliğine uygun hale getirilmesi gerekmek. Peki haberlerde de yansımış olduğu için söylüyorum. Burada şunu görüyorsunuz. Yani otelde en son iki bin yedi yılında bir itfaiye raporu alınmış. Bununla birlikte akabinde de yapılan bir müracaat geri çekilmiş. Yani şimdi iki bin yedi yılında yapılan müracaat neticesinde itfaiye gelmiş, incelemiş, o dönemin yönetmeliğine göre uygundur diye uygun itfaiye raporunu düzenleyip vermiş. Ama sonrasında geçen yaklaşık olarak on altı on yedi yıllık süreç içerisinde herhangi bir itfaiye raporu alınmamış. Ama halbuki yönetmelik değişmiş. Bu esnada da Turizm Bakanlığı ne yapmış? iki bin yirmi bir yılında ve iki bin yirmi dört yılında tesise işletme izni verdi. Şimdi kamuda bir temayül vardır arkadaşlar. Eğer bir ruhsatınız, işletme izniniz gibi bir takım temel evraklarınız varsa, yani küşada esas evrağınız varsa eğer, siz bununla ilgili olarak ünvan değişikliğinden tutun da faaliyet sahibi değişikliğine kadar, işte kapı numaranızın değişikliği dahil olmak üzere gittiğinizde ilgili idare bütün izin evraklarınıza bakar. Eğer güncel olmayan bir evrağınız varsa onu yeni ünvana, yeni adrese, yeni faaliyet sahibine göre yenilemenizi ister. İlk iznin verilmiş olduğu, ilk ruhsatın verilmiş olduğu tarihten bugüne kadarki tüm izin süreçlerinin yenilenmesini sağlar. Güncel hale getirilmesini sağlar. Şimdi bakınız burada Kartalkaya örneğinde iki bin yirmi bir yılında Turizm Bakanlığı gitmiş, işletme izni vermiş ama itfaiye uygunluk görüşünü iki bin yedideki görüş olarak kabul etmiş. Halbuki iki bin dokuzda yönetmelik değişti. Güncel itfaiye raporunu istemiş olsaydı Turizm Bakanlığı'ndaki yetkili arkadaşım, denetleyici arkadaşım otel yangın önlemlerini ona göre alacak. Güncelletmemiş. iki bin yirmi dörtte benzer şekilde olmuş. Gene güncelletmemiş. Ve bununla birlikte bakıyorsunuz, ben haberlerin yorumunu yaparak söylüyorum. Net elimde bir evraka bağlı olarak konuşmuyorum. Hatta itfaiye raporu için otel başvuruda bulunuyor. Daha sonra başvurusunu geri çekiyor. Niye çekiyor geriye? Maliyet sebebiyle geri çekiyor. iki bin on iki yılında mevzuatta değişiklik yapılıyor. Projelerde itfaiye uygunluk görüşü alınmasının gereği ortadan kalkıyor. Bürokratik bir hile ile itfaiye raporunu kaldırıyorlar. Proje uygunluğuna göre onaylanarak ruhsat izin düzenlenir deniyor. Ve bu şekilde faaliyet sahiplerinin üzerindeki yük, tırnak içinde söylüyorum, bürokratik bir oyunda kaldırılıyor. Bakınız burada şimdi sorumlu kim diye soruyoruz ya. Sorumlulardan bir tanesi o mevzuatı hazırlayan, iki bin on ikideki mevzuatta değişikliği yapan, bürokratik fikri veren, değişiklik fikrini veren kimse birincisi o. İkincisi kim? Denetimi yapan arkadaş. Çünkü temayül var. İşletme izni vermek için Turizm Bakanlığı'ndan gidip denetim yapan arkadaş. Neden temayül var? Evrakı güncel isteyin. Bakın ben binlerce kez, binlerce kez itfaiye raporu aldım. Değişik faaliyetler için, değişik tesisler için. Hiçbirinde bugüne kadar yapmış olduğumuz müracaatlar hiçbirinde eski itfaiye raporumuz kabul edilmedi. Hep güncel tarihli itfaiye raporları talep edildi ve bu güncel tarihli itfaiye raporlarını biz iki bin dokuz yönetmeliğindeki şartlara uygun haline tesis getirdikten sonra alabildik. Ama burada ne kötü şanstır ki diyeyim, ilgili denetçi arkadaşım güncel itfaiye raporunu istememiş ve bunun neticesinde tesis yangın önlemleri açısından iki bin dokuz yönetmeliğine uygun hale getirilmemiş ve yangına hazırlıksız halde yakalanmış. Şimdi başka bir sıkıntı daha var. O üçüncü sıkıntı, bu sistemsel sıkıntılar olduğu için bunlara değiniyorum ben. Ülkemizde biliyorsunuz yönetim modeli olarak uygulamış olduğumuz modelde valimiz var, belediye başkanımız. Şimdi burada Antalya örneğini düşünecek düşünerek konuşalım. Büyükşehir Belediyesi diyorsunuz. Vali diyorsunuz. Antalya Valisi ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı nerenin valisi, nerenin belediye başkanı? Bakın bu soru ters bir soru. Biliyorum. Bağımsız bu soruyu soruyorum. Nerenin Büyükşehir Belediye Başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı? Hangi görev, yetki, sorumluluklarla nereye belediye başkanı yapıyor? Ya da Sayın Vali hangi görev, yetki ve sorumluluklarla nerenin valiliğini yapıyor? Bakınız, orman alanları Orman Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde. Ne Büyükşehir Belediyesi karar verebilir, ne valilik karar verebilir. Tarım alanları Tarım Bakanlığı'nın uhdesinde. Sit alanları Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun uhdesinde. Bir de biz bu alan, bu illerimiz içerisinde ne yapıyoruz? Özel alanlar ilan ediyoruz. Askeri bölgeler, havaalanları, turizm bölgeleri, özel endüstri bölgeleri, organize sanayi bölgeleri. Bakınız bunları böyle özel alanları alt alta kanunlarla bir takım görev yetki ve sorumlulukları paylaşılmış olduğu alanları alt alta koyduğunuz anda vali ve Büyükşehir Belediyesi'nin ilde sadece hükümranlık yaptığı yer, sözünün geçmiş olduğu yer sadece konut yerleşiminin olduğu merkezi yerleşik alanlar oluyor. Onun dışındaki hiçbir alanla ilgili olarak hiçbir tasarrufu yok bunların. Sadece ilgili kanunlarında ilgili kurumlar eğer şu hizmeti şundan alacaksın, belediye kanununa dayalı olarak şu hizmeti şu verir diye bir ifade varsa o zaman devreye giriyor. Şimdi bir ilin yönetimini düşün. O ilin yönetiminde çok başlılık yaratmış oluyorsun. Bir arazi var, bir faaliyet var, bir kullanım var. Bu kullanımla ilgili olarak en tane farklı kamu kurum ve kuruluşu, genel müdürlük hepsi devreye giriyor. Sizin ilinizde siz belediye başkanı seçilmişsiniz ya da o ilin valisisiniz. Görev ve yetki sorumluluk olarak bunların içerisine giremiyorsunuz. Şimdi Bolu'da yangın oluyor. Diyor ki belediye, ben Büyükşehir Belediyesi değilim, benim mücavir alanım içerisinde değil. Turizm Bakanı diyor ki görev onun. Evet, İlk itfaiye teşkilatı hangi yerdeyse itfaiye teşkilatının görev ve sorumluluğu içerisindedir. E müracaat var, müracaatı geri çekmiş faaliyet sahibi. E sen o ilde Kartalkaya'yı turizm bölgesi ilan ettin. Doğru mu? Turizm alanı ilan ettin. O zaman bir bölgeyi turizm alanı ilan ediyorsan, belediyeyi de o alana sokmak istemiyorsan eğer, o zaman itfaiye teşkilatını kuracaksın. Bu kadar net. Sadece bu alanlar etrafı koordinatlarla çevrilmiş alanlar olarak mı değerlendirmek durumundayız? O zaman ne yapman lazım? Bunun yönetimine de model getirmen lazım. Yönetimine model getirdiğin zaman nasıl altyapı sistemlerine model getiriyorsun? Yangın önlemleri için de bir model getirmen lazım. Yani itfaiye teşkilatını kurarsan ben seni turizm bölgesi ilan ederim demen lazım. Bir başka deyişle Antalya'mızı ölçeğini düşünecek olursak Kemer, Belek, Manavgat gibi bölgelerde turizm bölgeleri ilan ediyorsan bunların hepsine ayrı birer itfaiye teşkilatı kurman lazım. İlin kaynaklarıyla bu bölgelerin ihtiyaçlarını karşılamak Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin görevi niye olsun o zaman? Bakın buradaki bu çok başlılık, görev ve yetki sorumluluklarının doğru tanımlanamaması görüyorsunuz. Ben vatandaşım kardeşim. Benim için bütün kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler dahil olmak üzere devlet. Neymiş? O benim görev sorumluluğumda değilmiş. Bu benim görev sorumluluğumda değilmiş. Bu işin sorumlusu kim? Ben miyim kardeşim? O zaman ben herkese şunu söylemek zorundayım. Bu işin sorumlusu sizsiniz vatandaş olarak. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakın bu büyük bir hatadır. İllerin yönetiminin, illerdeki kullanımların, özel kullanımların, turizm bölgesi gibi, havaalanı gibi, özel endüstri bölgeleri gibi, sanayi bölgeleri gibi, orman alanları gibi, tarım alanları gibi kullanımlarda ilgili yerel idarenin valinin tam bir söz hakkı olması lazım. Evet, vali Devleti temsil eder. Devletin bakanlıkları, kamu kurumu ve kuruluşları valiliğe bağlıdır. Eyvallah, bunlara hiç itiraz etmiyorum. Ama etkisi nedir? Tarım Bakanı'nın böyle olacak dediği bir şeye vali hayır diyebilir mi? Diyemez. E, demokrasi açısından bakalım, cumhuriyet rejimi açısından, demokrasi açısından bakalım. Ben Antalya'da yaşayacağım. Benim alanımda, benim arazimde, bölgemde bir alan ilan edilecek. Benim seçmiş olduğum, görevlendirmiş olduğum belediye buraya müdahil olamayacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim valim o bölgeye müdahil olamayacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben halk olarak yaşamış olduğum ilin alanlarına müdahale edemeyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl demokrasi, bu nasıl cumhuriyet? Özel kullanımlar, özel otonomiler getirerek bir şekilde görev yetki alanlarını sınırlandırıyor. Tabii buradaki büyük kabahatli kim? Belediyeler. Onu da altını çizerek söylememiz lazım. Ne anlamda belediye? Faaliyet sahibi, bir faaliyet sahibi itfaiye ile ilgili olarak uygunluk raporunu neden almak istemez? İki nedenden dolayı. Bir, mevzuattan neden kaynaklanandan dolayı. İkincisi harç. Bakınız, belediyeler görev yetki sorumlulukları açısından bu özel alanlar sebebiyle sınırlandırmış olduğu için bakın belediyelerin en yüksek harç kalemlerini nereye ödüyorsun? İtfaiye raporu. Anormal metrekare bedel üzerinden rakamlar çıkarttılar. Bunlar milyonlarca lira bedeli ulaşıyor. Belediyelerin harçlar kanunu olmasına rağmen o harçlar kanununa göre alınacak olan harçların üst limitleri belli olmuş olmasına rağmen bir meclis kararıyla bir karar alınıyor. Alanın büyüklüğüne hesabına bağlı olarak bir yangın itfaiye rapor bedeli ortaya çıkıyor. Milyonlarca lira bedelinde çıkıyor arkadaşlar. E siz böyle bir rakamla çıktığınız anda o zaman ne yapıyor faaliyet sahibi ya da sermaye, kapitalist güç ne derseniz deyin artık. Gidiyor bürokrasiye bastırıyor, siyasiye bastırıyor, mevzuatta değişiklik yapıyor ya da kendi faaliyetini gerçekleştirmeye ekonomik anlamda uygun hale getirmek için gerekli müdahaleler yapıyor. Ondan sonra mevzuatlarda değişiklik oluyor. Bürokrasi içerisinde sivri akıllı pek çok arkadaşımız var. Zekasını bu tip işlere kullanan, bu tip bürokratik oyunlara kullanan arkadaşlarımız var. Bunu biliyoruz. Ve yapmışlardır zaten. Yüksek Fen Kurulu'nun hazırlamış olduğu bir yönetmeliğin bir maddesinde ufacık bir oynamayla maddi mükellefiyetleri, yasal mükellefiyetleri ortadan kaldırmışlar. Bunun sorumlusu, birinci sorumlusu bu arkadaşlarımız. Bunlar hakkında yasal işlem yapılması lazım. Sen belediyeye dönüp diyeceksin ki, diyeceksin ki kardeşim sen turizm bölgesi içerisine giremezsin. Burası senin yetki sorumluluğu altında değil diyeceksin. Ondan sonra da itfaiye niye burayı incelemedi diye belediye görevini yapmadı diyeceksin. Bu da olmaz. Şimdi dolayısıyla burada bir tek sorumlu kalıyor. Eğer bunlar sorumlu değilse bir tek sorumlu kalıyor. Sizsiniz. Kartalkaya'daki otel yangınının sorumlusu Türk vatandaşı. Bürokrasi değil, siyasi değil. Faaliyet sahibinin de az sonra herhangi bir sıkıntısının olmadığı ortaya çıkacak. Bunu hep beraber yaşayacağız. Bir tek sorumlu kalıyor. Türk vatandaşı olarak sizsiniz. Kartalkaya Otel'deki yangının ölen yetmiş dokuz kişinin sorumlusu sizsiniz ve sizin tercihleriniz. Lütfen, evet sinirliyim. Tüm Türk halkı gibi ben de sinirliyim. İçime sindiremiyorum. Yani insanların bir yok yere, tamamen ihmalden kaynaklanan nedenlerden dolayı çok acı bir şekilde ölmelerini içime sindiremiyorum. Ve bunun büyük acısını duyuyorum. Depremde bir sürü insan öldü. Bakınız, işlem yapılanlara bakınız. Hepsi teker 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 bir iki yıl bir iki yıl çıkıyorlar dışarıya. Ölen öldüğüyle kaldı. Yangın oluyor. Şimdi oradaki ölenler de maalesef öldüğüyle kaldı. Hata nerede?
Bürokraside, mevzuatımızda ve bizi yöneten kadrolar. Sistemsel sorun var. Bu sistemsel sorunu çözmemiz lazım. Aksi takdirde bu tür felaketler durmadan yaşanacak ve biz bu sıkıntıları mütemadiyen çekmek durumunda kalacağız. Diğer taraftan arkadaşlar, şimdi böyle bir yangın felaketi meydana geldiği zaman ister istemez farklı bir mekanizma da daha devreye giriyor. O da nedir? Sigorta. Şimdi bu otelin sigortası var mıdır, yok mudur? Mutlaka vardır. Bu sigorta şirketi bu oteldeki yangın sonucunda otelde meydana gelen hasarı ödeyecek midir, ödemeyecek? Ben bir sigorta şirketi olmuş olsam, sahibi olmuş olsam, yöneticisi olsam, bu konuda karar verici olmuş olsam, iki bin yedi tarihli bir yangın belgesine istinaden bu otelde doğan zararların, ölümler de var, onların da bir maliyeti çıkacak, bedelini hiçbir şekilde ödemem. Yani şimdi normal şartlarda gelişmiş demokrasilerde, gelişmiş ekonomilerde baktığınız anda sigorta sistemleri, sigortacılar da bu işin bir denetleyicisi kısmındadır. Evet, mevzuatı bir takım bürokratik uygulamalarla aşmaya çalışıyoruz. Mevzuatla değişikliklerle aşmaya falan çalışıyoruz ediyoruz ama ama sonuç itibariyle ortaya çıkan bir can ve mal zararı ortaya çıkıyor. Bunu kim karşılayacak? Sigorta şirketi. Ben olsam sigorta şirketi olarak bunun bedelini ödemem. O zaman sigorta şirketlerinin de kamu yönetimi noktasında, denetleme özelliği noktasında aktif olmaları gerek. Bir başka deyişle güncel itfaiye raporu olmayan bir yapıda, tesiste, binada çıkan yangının sigorta bedelini ödememeli. Bu konunun da hassasiyetle dikkat alması gerekiyor. Son olarak şunu da söylemek isterim. Antalya'da çok sayıda turistik işletme var ve hepsi büyük bir kısımda ormanlık alanlar içerisinde. Burada ilan edilmiş olan turizm bölgelerinde acilen itfaiye teşkilatları kurulması gerek. Oteller de kendi bünyeleri içerisinde bu izin süreçlerinde almış oldukları itfaiye raporlarının, itfaiye uygunluk görüşlerini güncellemelidirler. Ve Büyükşehir Belediyesi'ne başvurarak, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne başvurarak çok hızlı bir şekilde varsa bir eksiklikleri tamamlama yoluna gitmeleri gerek. Bunun da halkımızın dikkatlerine sunmak isterim. Çok üzgünüm. Türk milletinin başı sağ olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.